Merhabalar arkadaşlar. Asel Elif ne yapacağız bugün babacığım?
Bir günde size o zamanlar çektiğimiz videodaki şeyleri yapacağız. Bu iki tanesi babamın olmuştu. Ben, benim de bu çıkmıştı.
Evet.
Babamızınkiler çok
Evet, o videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Abur cubur sakladım. Asel Elif hepsini buldu. Sadece şu ikisi bana kaldı. İkisini bulamadı. Bunlar da küçük olduğu için.
<laughs>
<laughs> Hadi Toy Box <coughs> Toy Box'umuzu açalım.
diye göremedim.
Toy Box'ları açalım. Ondan sonra sürpriz yumurtalar var. Onları açalım. Ondan sonra Vovo'ları açalım. Hadi başlayalım o zaman.
Hı? Zaten sürpriz yumurtalar da bana bunlardan da bir tanesini yemiş.
Evet tamam. Şurada açabilirsin.
Tamam.
Ben de bakayım.
Hmm, çok güzel bir şey.
Hadi açalım o zaman hemen.
Ben bunu açtım bile. İçinden ne
Bakalım ne çıkacak. Hesap makinesi mi zor çıkıyor?
Evet, hesap makinesi o çıkıyordu.
Bakalım ne çıkacak. Hesap makinesini çok merak ettim biliyor musun? Ne çıktı?
Şöyle.
Sakız var. Başka? Saçma bir oyuncak. Tamam, bunu buraya koy o zaman.
Çok kötü bu.
Evet. Tamam, açtıklarımızın o kağıdını falan ver bana.
Baba bu sakız.
Tamam, sakızı da koy içine.
Tamam.
Çıkan oyuncağımızın bir tanesi bu. Diğerine geç babacığım.
Tamam. Açayım.
Kadir çok merak ediyor. <laughs> Sana göre bir şey yok babacığım burada.
Çikolatayı da yemez.
Y- yiyemez. Hala mama yiyemiyor değil mi?
Hı. Ama yoğurt, yoğurt yiyebiliyor. Açıyoruz. Hazır mısın? Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Tamam. Açıyorum.
Bakalım bunda ne çıkacak?
Bunda değişiyor aslında.
Ya çok saçma bir oyuncak çıkmış gerçekten. Neden böyle küçük oyuncaklar koymuşlarsa?
Açıyorsun. Sakız artık.
Tamam, alırız onu.
Bu. Bu ne?
O neymiş? Bakayım bir dakika.
Bu ne?
Göster arkadaşlarına.
Böyle bir şey. Bu ne ya?
Evet, değişik bir şey. Fil mi sanki?
Evet, filmi.
Fil, tamam. Onu da yanına koy. Bak bu da şey.
Sıra burada.
Bu da evet Tutankamun. Firavun. Tutankamun. Ne dersiniz artık?
Hadi açıyoruz arkadaşlar.
Mısır heykeli gibi.
Açalım arkadaşlar.
Evet. Üçüncüye geçtik şimdi.
Ondan sonra dördüncüye geçeceğiz. Dur bakalım üçüncüde ne var?
Al Asil Kadir, sen bununla oyna. Çok hareketli gördüm seni biraz.
Ama şöyle bir şey. Bu neymiş? Baba açalım.
Neymiş? Poşetin içinde mi çıktı bu?
Hı hı.
Ya.
Açalım ben.
Bunları aldım buraya koydum. Son bir tane burada kaldı. Bir de sürpriz yumurtamız var.
Hı hı. Baba bunu açalım ya. Bu ne?
Dişinle yırt.
Ha?
Dişinle yırt poşeti.
Açıldı mı? Dur bir dakika.
Açılamadı ya.
Arkadaşlar bundan çok güzel bir şey çıktı. Göster Asel arkadaşlarına.
Korsan yap. Şöyle korsan yap.
Yapboz korsan değil mi? Gö- gösterir misin tekrar? Bakın.
Kağıttan yapmışlar arkadaşlar.
Tut bekle. Bekle tut bakalım bir arkadaşlarım baksın. Arkadaşlar gördün mü?
Arkadaşlar boyam kağıtta kağıdı boyamışlar, öyle yapmışlar değil mi baba?
Evet. Tamam, son bir tane kaldı. Ona geçelim o zaman.
Evet, son bir tane de inşallah hesap makinesi çıkar.
İnşallah çıkar.
Baba bunu da sana aç, bana sürpriz olsun.
Tamam sen aç babacığım. Ben şimdi telefonu tutayım ya, nasıl açayım?
Vallahi öyle. Baba ben açayım. Ben kırayım.
Evet Asel gözünü sakın açma, ben açtım bunu. Açma sakın. Asel hesap makinesi galiba. Bak. Buraya bıraktım.
Baba hesap
<laughs> Çatal çıktı ya. Çıka çıka çatal çıktı.
Ha. Bunu niye yapmışlar ki?
Bilmiyorum ki.
Hesap
Çatal ne çıktı şimdi? Çatal çıktı. File ikili çıktı küçük. E, mısır ikili çıktı küçük. Bir tane de korsan yapboz çıktı.
bir tane de çatal çıktı. Ne alakaysa.
Bir tane de çatal. Plastik çatal.
Ne alakaysa değil mi baba?
Evet Kadir o, o yenmez babacığım. Asil o yenir mi hiç babacığım? Ver onu. Ver. Neyse tamam hadi. Ee, videomuz bitiyor mu burada?
Bitmiyor.
Ha, bir tane de on var. Tamam onu da açalım hemen.
Sürprizimiz var, belki o çıkar.
Bakalım.
Bundan sonra çıkmazsa ben, ben gidiyorum yani. Bu hayattan gidiyorum. Açtım arkadaşlar. İki tane elimde.
Tamam.
Kinesinin sesi.
Poşetini de aç.
Tamam.
Jelatinini de aç babacığım.
Bir tanesini açalım. Çünkü iki tane açarsak her gün yemiş oluyoruz. Bir tanesini kapatacağız.
Tamam. Ha, çikolatasını e, şey kutusuna geri koy. Yemekten önce mam, abur cubur yemek yok değil mi babacığım?
Tamam. Evet. Şunu koyalım.
Hı.
Bakımızı ediyoruz. Bunlar da çok iyiymiş ya. Baba açar mısın? Açamadım.
Bir saniye.
Arkadaşlar açtık.
Bakalım ne çıkacak bundan. Diğerlerinden çok küçük eş- oyuncaklar çıktı.
Bu bir de küçük.
Teker çıktı.
O zamanlarki araba ya baba bu. Değil mi?
Aynı arabadan mı çıktı?
Aynı araba.
Dur bir dakika yapayım ben onu.
Arkadaş.
Şimdi yerini açıyoruz. Bir öncekinde ben yaptım şimdi arkadaşlar. Küçük bir tane araba çıktı. Bence işlerinden en güzeli araba. En güzeli bence bu araba.
Baba bundan bir tane çıkmıştı bana kırmızısından.
Bence gayet güzel duruyor. Aynısını koymuşlar demek ki babacığım. Diğerini açıyoruz şimdi.
Şimdi diğerini açalım. Çok güzel bir şey çıkacak.
<laughs> Yumurtayı mı kırıyorsun?
<laughs> Ay yumurta kıralım da yiyelim baba. <laughs>
Bakalım ne çıkacak.
Kırdım hadi ye kadar.
Tamam ver onu ben aç. Evet.
Açtık arkadaşlar.
Açtık. Şimdi ne çıkacak içinden?
Dökelim. Bakalım ne çıkıyor.
Bakalım ne çıkıyor.
Ne çıktı baba?
Ben göremiyorum şu an. Video çekiyorum. Sen baksana. Sen niye bakmıyorsun?
Ben bana da şey.
<laughs> Ne çıktı?
Bu ne?
Tamam o kağıt. Kağıdı ver.
Bu ne ya?
O neymiş bakayım bir.
Ha ördek bana bilmiyorum. Lastik. Bunu niye yapmışlar ördekse baba değil mi?
Bir dakika yapayım onu da. Arkadaşlar bu da kaplumbağaymış. Yakından göster arkadaşlarına. Bekle görmediler. Bir tane daha gösterir misin? Hareket ettirme de görsünler babacığım. Evet şöyle küçük bir kaplumbağa.
Hı hı.
Tamam bu kadardı. Ne, tekrar çıkanları gösterelim. Tekrar. Şimdi bak burada bir tane kaplumbağamız var.
Üç tane kaplumbağa açtım.
Bir tane arabamız var. Bir tane şurada file heykelimiz var. Bir tane burada Mısır piramit heykelimiz var.
Fileykel bir tane bir tane bundan var.
Çatalımız var. En saçma çıkan şey. Tamam bu kadar. Bir tane de yapbozumuz var. Evet bak.
Aa, bunu, bunu gösteriyorsan.
Evet. Korsan yapbozumuz var bir tane de. Arkadaşlar çıkanlar bunlardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda söylemeyi unutmayın sakın.
Yerine abone olun.